Herkese selamlar arkadaşlar. Gürkan Hoca ben. Bu videomuzda sizinle integration'da yani integralde Riemann toplamına bakacağız. Şimdi gelin bunu şöyle güzel bir mizansen haline getirip bir hikaye üzerinden anlatalım. Şimdi çok sıkmayacağım sizi, merak etmeyin. Bu da çok gerçek bir hikaye değil ama yine de biraz kafamızda canlandırmak için olsun. Şimdi çok eskilerden iki tane adam varmış. Bir tanesi Leibniz, Gottfried Leibniz, diğeri de Bernhard Riemann olsun. Tabii bunlar aynı dönemin matematikçileri değil ama gelin biz bunu böyle hayal edelim. Bunlara anneannelerinden bir tane tarla kalmış. Böyle dikdörtgen şeklinde bir tarla. Şimdi Leibniz daha büyük olduğu için, daha eskide yaşadığı için hemen tarlayı böyle kafasına göre bir fonksiyonla ayırmış. Demiş ki arkadaş üst taraf benim. Burayı ben alıyorum. Buradaki fonksiyon da y eşittir fx şeklinde bir fonksiyon. Ben kendim güzel ve adil bir şekilde buradaki tarlayı ikiye böldüğümü düşünüyorum demiş. Üst tarafı hop kendine ayırmış hemen. Hemen buraya mısır ekmiş. Şimdi Riemann tabii ondan birkaç yüzyıl sonra yaşıyor ama aynı dönemde olduğunu düşünelim. Sonra Leibniz'in böyle yaptığını gören Riemann hemen gelmiş demiş ki ya sen bana bu kadarlık bir alan bıraktın. Ya çok da aynı görünmüyor bana bu. Burası, ben buraya buğday ekmek istiyorum. Ama bana bıraktığın buradaki tarlanın büyüklüğü sanki seninkinden daha küçük demiş. O zaman Leibniz de demiş ki hadi o zaman bunların alanlarını bir şekilde hesaplayalım. Yani benim burası benim kafama göre üç metrekarelik bir alan. Ya da üç metrekare çok küçük değil mi mesela? yüz metrekarelik bir alan. E, Riemann diyor ki ya burası sanki biraz doksan sekiz gibi diyor. Yani bu fonksiyonun altında kalan alanı bir şekilde hesaplaması gerekiyor artık Riemann. O zaman şöyle bir akıllılık yapıyor. Buradaki şu mesafeyi bir ölçüyorlar. Adımlayarak adımlıyorlar. Diyelim ki burası on metre olsun. Gelin buraya on metre diyelim. Tarlanın bir tarafı on metre. Sonra Riemann burayı eşit aralıklara bölüyor. Mesela ikişer ikişer aralıklara bölüyor. Yani diyor ki iki, dört, altı, sekiz ve on metre olsun istiyorum diyor. Ardından buralara birer çizgiler çiziyor. Tabi bunları yukarıdan bakarak yapmaları lazım. O zamanlarda drone falan da yok. Bunu bir şekilde böyle haritalandırarak yapmaya çalışıyorlar. Buradan böyle bir çizgi çektiğinizi düşünelim. Buradan böyle bir çizgi çekelim. Buradan böyle. Bu fonksiyona dokunduğu yerlerde duruyorum. Şimdi Riemann biraz akıllılık yapıyor. Diyor ki bir de burada x eşittir sıfır vardı değil mi? Şimdi kendisine kalan kısmın küçük olduğunu gösterecek ya. Şöyle çaktırmadan bir akıllılık yapıyor. Bak diyor ben burada diyor şuraya bir dikdörtgen çiziyorum diyor. Yani buradaki dikdörtgenin yüksekliğini sol taraftan ölçüyor, görüyor musunuz? Yani bu dikdörtgenin yüksekliği aslında x eşittir sıfırda fonksiyona dokunduğum yerden geliyor. Sonra burada bir tane daha dikdörtgen var. Bakın buradaki dikdörtgen şöyle.
Bu mor dikdörtgenin yüksekliğini de x eşittir iki noktasını fonksiyona dokundurarak buluyor. Yani buradaki yükseklik aslında fonksiyonun ikideki değeri değil mi? Yani burayı böyle yazacak olursak burası f sıfır aslında. Bu fonksiyonda x gördüğüm yere sıfır yazarsam bunu bulurum. Bu x ikinci dikdörtgenin yüksekliği, yani buradan buraya kadar olan kısım, burası ne kadar? Burası da f ikiye eşit değil mi? Bu arada bunlar ne kadar? Buraya da gelin delta x diyelim biz. İkişer metre değil mi? Burası da iki metre. Delta x, delta x böyle iki metre gidiyor. Ardından bir tane daha dikdörtgen yaratıyor. Yine böyle Riemann'a, şey, Leibniz'e çaktırmadan böyle bir dikdörtgen yapıyor burada. Şimdi bu dikdörtgenleri böyle böyle oluşturuyor kafasınca. Sonra burada bir tane daha dikdörtgen böyle. En son dikdörtgeni de şurada yaratıyor. Böyle bir dikdörtgen yaratıyor. Ardından bunların alanlarının toplamı diyor, bana bıraktığın tarlanın alanıdır diyor. Yani bu alanları da şöyle topluyor kafasınca. Bu dikdörtgenin alanı böyle olsun. Böyle sarı sarı bunları boyayalım. Bu dikdörtgen böyle. Bu dikdörtgen böyle. Bu da böyle diyor. Bak diyor, bu dikdörtgenlerin alanını ben sana bir toplayacağım şimdi diyor Leibniz'e. Ne kadar bu dikdörtgenin alanı? iki çarpı f sıfır. Bu dikdörtgenin alanı ne kadar? Burası tabanı iki, yüksekliği f iki. Bu dikdörtgende bakın burayı nasıl bulurum? F, pardon şurayı f dörtten bulurum. Yani hep böyle soldan soldan dokunduruyor dikdörtgenleri. Buraya f iki, buraya f dört, buraya f altı. Ardından böyle bir alan buluyor. Gördün mü diyor, bak diyor burası diyor senin alanından daha az diyor. Ama Leibniz de diyor ki ya diyor sen bu dikdörtgenlere soldan soldan dokundurdun. Halbuki senin altında burada bu fonksiyonun altında kalan alan senin söylediğin dikdörtgenler kadar değil ki diyor. Buralarda boşluklar var diyor. Sen hile yaptın diyor. Aslında bu dikdörtgenlerin alanı normal alandan daha azı verdi şu anda. Yani aslında burada Riemann sol taraftan dikdörtgenlere dokundurup left sum yapmış oldu. Olmaz diyor Leibniz. Bütün bunları geri alacaksın diyor. Yaptığın şeyler hile oldu diyor. Bunları silelim. Bu dikdörtgenleri sildik. Tamam, burada güzel parçaları ayırdın. Bunda bir sakınca yok. Bu yaptığına bir itiraz etmiyorum. Ama ben dikdörtgenleri böyle bulmayacağım diyor. Sen hile yaptın diyor. Dikdörtgenleri ben sağ tarafa dokunduğu yerden bulmak istiyorum diyor. Yani birinci dikdörtgeni böyle oluşturuyor Leibniz. Bu sefer bu dikdörtgenin tabanında iki var. Yüksekliğinde bakın f iki var. İkinci dikdörtgeni de yine böyle sağdan dokunduracağım diyor. Buradan bulacağım diyor. Böyle bir dikdörtgen. Üçüncü dikdörtgeni böyle yapacağım diyor. Böyle. Sonra böyle yapacağım diyor. Son dikdörtgeni de ta buradan dokunduruyor bu şekilde. Şöyle fonksiyonun altında. Bu sefer böyle dikdörtgenler oluştu. Ben bunları hesaplamak istiyorum arkadaşlar. Burada bir tane dikdörtgen var. Biraz daha şöyle tarayalım.
Burada bir tanesi var böyle. Bir tanesi burada. Yani bu sefer dikdörtgenleri sağdan dokundurarak yapmak istiyorum diyor. Yani right sum'ı bulacağım ben diyor. Çünkü sen hile yaptın biraz önce diyor. E bu sefer de Riemann itiraz ediyor buna. Diyor ki ya sen böyle dikdörtgenleri hesaplıyorsun ama bu sefer burada böyle fazla fazla alanları topluyorsun. Benim tarlam o kadar büyük değil ki sen ekstra bir şeyler topladın. Ya burada gördüğümüz şey de aslında Leibniz'in yaptığı da ne olmuş oldu? Dikdörtgenlere sağ tarafından dokundurarak buluyor. Bakıyor musunuz? Görüyor musunuz? Yani bir ilk dikdörtgenin yüksekliğini bu dikdörtgenin sağ tarafından fonksiyona dokunarak buluyor. İkinci dikdörtgenimiz burada. Yine sağ tarafından yüksekliğini, sağ tarafından, sağ tarafından. E bu sefer de Riemann itiraz. Hadi o da olmadı diyor. Ben bunu da kabul etmiyorum diyor. E peki bunları da geri alalım o zaman. O zaman bir orta yolu bulmak gerekiyor. O zaman biri diyor ki artık gel bu sıfır ile ikinin tam ortasında bir nokta alalım. bir. Buradaki dikdörtgenin yüksekliğini tam buradan hesaplayalım diyor. Yani burada böyle bir dikdörtgen meydana getirelim. Ardından sıfır ile dördün tam ortasında bir nokta alalım. üçte. Tam bu noktaya dokunduğumuz yerden bir dikdörtgen yüksekliği bulalım. Yani fonksiyonun değerini tam bu iki noktanın arasından bulalım. Dikdörtgenin yüksekliğini de buradan hesaplayalım. Böyle bir dikdörtgen daha oluşturalım. Aynı şekilde buraya ortadan, buraya ortadan, buraya ortadan dokunduralım. Dikdörtgenlerimizin yüksekliklerini bu ortadan hesaplayalım. Bu şekilde. Bunu da böyle yapalım. Gel bunu anlaşalım artık diyorlar. Tamam. Çünkü böyle bir dikdörtgen yaptığımda bakın biraz eksik, biraz fazla bir alan buluyorum. Yani şu kadar eksik buluyorum ama bu kadar fazla buluyorum alanı. Tamam artık diyorlar. Ortada anlaşalım biz. Artık bu tarlayı bu şekilde ikiye bölebiliriz diyorlar. O halde bizim fonksiyonumuzun aslında bu yaptığımız hepsi aslında bu fonksiyonun altında kalan alanı bulmak içindi, değil mi? Biz bu alanı bulabilmek için dikdörtgenleri bazen fonksiyona soldan dokundurduk. Yani left sum yaptık. Yani touch from left oldu. Bazen de right sum yaptık. O zaman da dikdörtgenimizin yüksekliğini sağa dokunarak bulmuş olduk. Yani touch from right. Bu arada touch derken nereye dokunuyoruz? Fonksiyona dokunuyoruz değil mi? Fx'e dokunuyoruz. İkisi de olmadı. Bazen de middle sum yaptık değil mi? Anlaşamadık burada da. Middle sum bu sefer touch at the middle. Yani dikdörtgenlerimizin yüksekliğini bu aralığın ortasından bulduk. Peki left sum ya da right sum her zaman gerçek alandan büyük ya da küçük olur diye bir kural koyabilir miyim? Koyamam. Bu fonksiyonun artmasına ya da azalmasına bağlı değil mi? Hadi gelin bunları birazcık şöyle inceleyelim. Bakın right sum demek ki neymiş? Elimizde bir fonksiyon var. Bu fonksiyonun buradaki bölgesini dikdörtgen parçalara ayırabilmek için öncelikle x eksenini partition yapıyorum. Yani burayı parçalara ayırıyorum. Partitions.
Ve her bir parçanın da bakın böyle bir genişliği oluyor değil mi? Mesela burayı kaç parçaya bölmüş? Bakın bir, iki, üç, dört parçaya bölmüş. Yani aralığımız aslında sıfırdan bire kadar bakın x'ler. Yani x aralığımız sıfırdan bire kadar. dört tane de partition var. Yani dört kısmı ayrı. Gelin biz bu partition sayısına n diyelim. Yani n eşittir dört oluyor. E bu durumda x'lerimizin alt sınırı ve üst sınırı sıfırdan bire olduğuna göre bunlara da bir isim verelim gelin. Alt sınıra a diyelim, üst sınıra b diyelim. Bu durumda aşağıdaki dikdörtgenlerin bakın genişlikleri, gelin biz buna da delta x demiştik. Ne yapacağım? Üst sınır eksi alt sınır bölü partition sayısı olacak. Yani sıfır nokta yirmi beş olacak. İşte aynen sıfır nokta yirmi beş sıfır nokta yirmi beş gidiyor, görüyor musunuz? Burada bir tane daha dikdörtgen var aslında. Ama bu dikdörtgenin şurada olduğunu görecek olursam sağ taraftan dokunacağım ya, sıfır. Bakın fonksiyonlarımıza, fonksiyonumuza bu dikdörtgenin yüksekliğini bulurken sağdan dokunduruyoruz. Yani buraya bir çizgi çizdim. Sağdan dokundu. Burayı yükseklik gibi aldım. Ardından bu dikdörtgenin yüksekliğini yine sağdan dokunarak aldım. Bununki sağdan dokunarak. Aşağıda bir dikdörtgen daha var. Sağdan dokunarak alacağım ama yüksekliği sıfır olacak artık, değil mi? Demek ki bu fonksiyonun altında kalan alanı bir, iki, üç, dört tane dikdörtgenin yüksekliğiyle buldum. Yani buradaki aslında alan eşit değil ama eşit yaklaşık diyelim. Önce birinci dikdörtgenin alanı. Yani sağdan dokunduğuma göre sıfır nokta yirmi beşi getiriyorum. Burada yerine yazıyorum. bir eksi sıfır nokta yirmi beşin karesi oldu burası. Dikdörtgenin yüksekliği oldu. Buradaki tabanı da sıfır nokta yirmi beş olduğu için çarpı sıfır nokta yirmi beş birinci dikdörtgenin alanı oldu. Artı ikinci dikdörtgenin alanını nasıl bulacağım? sıfır nokta beş değerini getireceğim, burada yerine yazacağım ki şu yüksekliği bulabileyim. Yani bir eksi sıfır nokta beşin, burada kareyi yanlış yere koymayalım. sıfır nokta yirmi beşin karesi sıfır nokta yirmi beşin karesi olacak. Bu şekilde. Çarpı yine dikdörtgenimizin tabanı sıfır nokta yirmi beş artı son dikdörtgen içinde sıfır nokta yetmiş beşi getiriyorum, burada yerine yazıyorum. Yani bir eksi sıfır nokta yetmiş beşin karesi çarpı sıfır nokta yirmi beş, son dikdörtgenimizin alanı sıfır. Gerçek alanımız aslında bundan daha büyük değil mi? Bakın ne oldu? Right sum yaptım ama gerçek alan benim bulduğum sum'dan daha büyük. Yani bir bakıma aslında benim bulduğum bu alan küçüktür real area oldu değil mi? İşte böyle durumlarda, yani bizim bulduğumuz sum, yani buna sum diyelim, gerçek alandan küçük olursa buna lower sum diyoruz. Ancak right sum illaki lower sum olacak diye bir kural yok. Right sum sağdan dokunduğu zaman söyleniyor. Ancak bizim alanımız gerçek alandan daha küçük olduğunda buna lower sum diyeceğiz. Peki soldan nasıl dokunabilirdik? Bakın aynı fonksiyon. Bu sefer dikdörtgenlerimi yine sıfır nokta yirmi beş sıfır nokta yirmi beş yaptım. Ancak dikdörtgenin yüksekliğini buradaki sol ucundan buluyorum.
Bakın birinci dikdörtgenimin yüksekliği sol tarafından bulunmuş. Yani buradaki alan için artık ne diyeceğim? Getireceğim x eşittir sıfırı burada yerine yazacağım. bir eksi sıfırın karesi çarpı tabanı olacak. Bu birinci dikdörtgenin alanı. Artı ikinci dikdörtgenin yüksekliğini sıfır virgül yirmi beşten buluyorum. Bakın bu dikdörtgen. Dikkat ettiniz mi? Yüksekliği burada. Yani sıfır virgül yirmi beş buradaki fonksiyona dokunuyor. Demek ki bir eksi sıfır nokta yirmi beşin karesi çarpı sıfır virgül yirmi beş artı diğeri için bir eksi sıfır nokta beşin karesi çarpı sıfır virgül yirmi beş artı bir eksi sıfır nokta yetmiş beşin karesi çarpı sıfır nokta yirmi beş olacak. Son dikdörtgenimizin alanı için ne yaptım? X gördüğüm yere sıfır nokta yetmiş beşi getirdim, burada yerine yazdım. Tam bu noktanın y koordinatını verdi. Yani son dikdörtgenin yüksekliğini verdi. Bakın bu sefer bulduğumuz alan bu dikdörtgenlerin toplamı olduğu için gerçek alandan daha büyük. Yani burası, buna A left diyelim. A left büyüktür real area. Yani ne oldu bu sefer? Upper sum'ı bulmuş olduk. Yani gerçek alandan daha büyük bir alan buldum. O halde bu fonksiyon için bir lower sum bir de upper sum yapsam. Burada lower sum yaptım. Burada da upper sum yaptım. İki tane alan buldum. Gerçek alan bu ikisinin arasında olacaktır. Peki hiçbirini istemiyorum. Ortadan yapabilir miyim? Yaparım tabii. Yani bu sefer yükseklikleri tam bu aralığın, yani sıfır ile sıfır virgül yirmi beşin ortasındaki sayıdan hesaplarım. Yani artık fonksiyonu getiririm. Bu ortadaki değerde hesaplarım. Bakın ikinci dikdörtgenin yüksekliği de sıfır virgül yirmi beş ile sıfır virgül beşin arasındaki değerden hesaplanmış. sıfır virgül yetmiş beş filan. Bu şekilde yaptım. Bu da ortada bir değer olacak. Buna da middle sum diyoruz. O halde right sum, left sum ve middle sum dikdörtgenlerin fonksiyona nereden dokunduğuyla ilgili. Ancak lower sum ve upper sum fonksiyonun gerçek değeriyle ilgili. Bakın fonksiyonumuzda ister lower sum yapalım, pardon, ister bakın sağdan dokunduralım. Yani burada aslında right sum var. Çünkü dikdörtgenlerimiz fonksiyona bakın hep sağdan dokunuyor. Burada nasıl fonksiyonlarımız, dikdörtgenlerimiz burada fonksiyona soldan dokunuyor. Bu aslında left sum. Ancak ikisi için de bulduğum dikdörtgen alanı gerçek alandan daha küçük. Görüyor musunuz? Burada böyle boşluklar var. Demek ki biraz hata yapıyorum ve alanı gerçek olandan daha küçük hesaplıyorum. İster right olsun, ister left olsun, hesapladığımız dikdörtgenlerin alanı gerçek alandan daha azsa, yani sum, if sum is less than the real area, buna lower sum diyoruz. Peki fonksiyon azalarak giderse right sum demek ki lower sum'ı veriyor. Fonksiyon artarak giderse left sum bu sefer lower sum'ı veriyor. Yani bir şeyin lower sum olduğunu söyleyebilmeniz için right ya da left olmasının bir önemi yok. Dikdörtgenlerin alanı gerçek alandan daha az olması lazım. Bakın burada da dikdörtgenlerin alanı fonksiyonun altında kalan gerçek alandan daha az. Çünkü burada boşluklar oluştu.
Peki upper sum yapabilir miyiz? Yaparız. Bu sefer bakın burada ne yapmış? Fonksiyona noktalarımız soldan dokunuyor. Burası gene left sum. Burası gene right sum. Yani bu sefer fonksiyonumuz sağdan sağdan dokunuyor bakın buralardan. Ancak ikisi de bize upper sum'ı verdi. Neden? Çünkü dikdörtgenlerin toplam alanı gerçek alandan daha fazla. Çünkü buralarda ekstra alanlar var, görüyor musunuz? Yani bu dikdörtgenlerin alanını topladığımda buradaki mor fonksiyonun altında kalan alandan daha büyük bir sayı buluyorum. Aynı şey burası için de geçerli. Bu dikdörtgenlerin alanını topladığımda buradaki gerçek alandan daha büyük bir alan buluyorum. Demek ki buna upper sum diyeceğiz. O halde bize bir soruda lower sum ya da upper sum bul dediği zaman left ya da right yapacağımıza biz karar vereceğiz. Eğer ki daha fazla istiyorsa, yani upper sum istiyorsa daha büyük dikdörtgenler oluşturmaya çalışacağım. Bu durumda fonksiyonun neresinden dokunmam gerektiğine ufacık bir çizim yaparak karar vereceğim. Eğer ki lower sum istiyorsa yine dikdörtgenlerin fonksiyonun neresine dokunması gerektiğine ben karar vereceğim. Ancak dikdörtgenlerin alanı gerçek alandan daha az olacak şekilde bir kurulum yapacağım. Yani burada böyle büyük büyük dikdörtgenler değil, küçük dikdörtgenler, yani tamamı fonksiyonun altında kalan olacak şekilde ayarlayacağım. Bu şekilde lower ve upper sum'ı da ayarlayıp fonksiyonlarımızın altında kalan alanı bulmaya çalışacağız.